Bu soy ağacı ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Bakın yukarıda bir açıklama var. Tek yumurta ikizi olan Ceren yaptığı araştırma sonucunda aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Bilgilerin hepsini okumayacağım. Burada bizim için önemli olan D N A dizilimleri ve cinsiyetlerin aynı olması. Yani eğer iki insan tek yumurta ikizi ise bunların cinsiyetleri kesinlikle aynıdır. D N A dizilimleri de aynıdır diyeceğiz. Şimdi bir soy ağacı var. İşte burada kare olanlar erkek, yuvarlak olanlar dişi birey. O zaman şimdi Ceren'i görüyoruz. Ceren demek ki bir dişi. Burada annesi, babası, Mert var. Mert burada erkek, Deniz de dişi. Şimdi soruya bakalım. Bu soy ağacı ile ilgili Deniz ile Mert'in nükleotit dizilimleri aynıdır demiş. Bakın Deniz ile Mert'in nükleotit dizilimlerinin aynı olabilmesi için tek yumurta ikizi olması lazım. Peki Deniz ile Mert tek yumurta ikizi mi? Değil. O yüzden bu ifade yanlıştır. iki. Ceren'in anne ve babasının D N A'larında bulunan nükleotit çeşitleri aynıdır demiş. Evet, sadece Ceren'in anne ve babası değil, tüm insanlarda nükleotit çeşitleri aynı. Peki nükleotit çeşitleri nelerdi? Hatırlayalım. Adenin, timin, guanin, bir de ne vardı? Sitozin. Bu tüm e, insanlarda aynıdır nükleotit çeşitleri. O yüzden bu ifade doğru. üç demiş. Ceren'in tek yumurta ikizi kesinlikle Deniz'dir. Şimdi Ceren'in bakın iki tane kardeşi var. Bunlardan biri erkek, biri dişi. Ceren'in e, bir ikizi olduğuna göre ve ikizlerin de cinsiyetleri aynı olduğuna göre Ceren'in ikizi kesinlikle burada kimdir? Deniz'dir. Çünkü her ikisinde ne olması gerekir tek yumurta ikizi olduğu için? Dişi olması gerekir. O yüzden bu ifadeye doğru. Cevabımız o zaman Ceyhan.